Bir de soyadınızı söylemeden anlatın. Ben
Efe anlat.
Hayatta anlatamam bu arada.
Efe anlat.
Soyadımı söylemeden anlatayım.
Uy.
Ee, bir Karadeniz tepkisi ve
Hı hı. Hı hı.
ee, anlatamıyorum arkadaşlar. Sen anlat Mert.
Ben de anlatabilecek gibi değilim.
Ee,
Ben soyadını bilmiyorum bu arada.
Alagöz kanka.
Kanka söylemesene amına koyayım.
Kanka anlama yani nasıl söyleyeceğim ala
Lan challenge yapacaktık işte.
<laughs>
Niye söyledin soyadını?
Kanka alayı nasıl anlatayım ki amına koyayım?
Aptal.
Abi Mert sarı mikrofondaki sövdüğümüz tiplerden çıktı ya. Koynumuzda yılan beslemişiz. İlkan sen anlat soyadını.
İlkan sigara içmeye gitti.
İlkan <laughs> Efkar. İlkan Efkar'da kanka.
Allah kahretmesin ya. Tamam sen anlat Mert bakayım soyadını.
Kanka işte o ilk üç harfi çıkarabilecek şu an bir şey gelmiyor aklıma.
Eski dilde güzel. Olmaz mı?
Vallahi ben o kadar şey değilim kanka.
Ala işte. Ama seninki ala. Renk olan.
Aynen.
Ee, şöyle bir şey olabilir.
<clears throat>
Ee, tatlı su balığı. Tan balığı çıkar.
Geldim. Ben anlatayım mı? Ben anlatayım mı?
Anlat.
Göklerde
Gibiydim desene bari.
Aynen. Ha, gibiydi. <chuckles>
Ha kartal.
<chuckles> Aynen.
Kanka.
Esra bekliyorum.
Anlatmam mümkün değil bence ya. Nasıl anlatacağım ki?
Baya mümkün bu arada.
Nasıl mümkün? <laughs> Sen anlat.
Anlatayım. Ee, hani atalarımızı görmek için bir şey ağacı vardır.
Gen
Ne o?
genetik bilmem ne.
Soy. <laughs>
Ne ağacı? Ne genetik
Soy.
Ceviz.
ağacı? Mert. Ya Mert sen niye anlamamak için <laughs> çaba sarf ediyorsun?
Soy.
Soy ağacından bahsediyorum. Sanki Esra'nın soyadını bilmiyormuş gibi bir de genetik diyor ya. Aynen genetik kalay amına koyayım Esra'nın soyadı.
<laughs> On numara, on numara soyadı olurdu kanka.
Oy, oy.
Esra genetik kalay.
Bir anlatın ki biz anlayalım.
Çok güzel. Ee, bastığımız şeyin adını söyleyebilir misiniz bana?
Taş.
Tamam, onun tam tersini şimdi.
Şat.
Duvar mı?
O!
Hava.
Hayır.
Lan tam tersi diyor.
Ee, yine
Ha ben, <laughs> ben tam tersine kelimenin tersine çevir anlamında söylüyor sandım. Şat.
sert, yine sert bir şey. Merhaba köpüşçüm. Dur şimdi
Bir dakika yine sert bir şey. Onun tam tersi. Taşın tam tersi.
Beton.
Kaya.
Ya tam tersi değil ki, benzeri o.
Sen bir çekil. Şuradan bir dokunma. Yine aynı şekilde. E, Evet.
Kaya.
Kaya ha.
Aa,
Soyadınızı söyle.
Tersi değil ki bu.
E ben bildim.
Oğlum. Helal lan Efe.
helal la.
Hepsini bileceğim, izle.
Anlatır mısınız?
Ee, şans getirdiğine inanılan bir
Uğur böceği.
Yonca, yonca.
Soya- Oha, so- Oğlum şans getirdiğine inanılan böcek yonca mı?
<laughs> Yonca Yonca diyor bunu.
Ben yonca diyorum. Ha böcek mi? Aga benim kafa gitmiş.
Ne ne olabilir İlkan cevap böcekse?
<clears throat> Uğur böceği.
Ha.
Soyadı Uğur böceği olmaz herhalde.
Uğur mu?
Aynen. Uğurlu.
Aa.
Uğurlu.
Hı hı, uğurlu.
Bize soyadını söylemeden anlat.
Ee, İktidar Partisi kim?
AK Parti.
AK, Parti. Ak.
Oradaki akı alın.
Evet.
Ne yapıyor AK Parti?
Yol yapıyor.
Ak yol.
Güzel lan.
Numara.
Soyadını söylemeden anlat.
Ee, tekerlek, Mehmet Ali Erbil, dönenmiş.
Çarkı felek.
Oha, soyadı Çarkı Felek olamaz.
Hayır o dönemin adı neydi ya? Felek felektir belki.
Çark.
Ha çark.
Çark olabilir.
Çarkı felek mi?
Değil. E, felek, eki yok.
Çark.
Aynen.
Mikrofonun rengi?
Sarı.
Evet, sarı.
Cumhuriyet Halk Partisi'nin e,
Allah ya.
Altı ok. Soyadın Altı ok mu?
logosu.
Altı ok.
Evet.
Efendim bize soy isminizi öyle bir anlatın ki onu söylemeden biz anlayalım.
Kas.
Kas.
Kol.
Güçlü olabilir mi? Güçlü.
Kaslı.
Güçlü.
Hayır. Demirkol.
Aa.
Ha, iyi. İnce.
Soyadını söylemeden bize anlat.
Nokta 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 koyunu sonra çıkar oyunu.
Karaman. <laughs> Karaman'ın koyunu sonra çıkar oyunu.
Karaman mı efendim?
Evet. Mehmet Karaman.
Abi niye adam?
Ee, Kurban Bayramı'nda genelde çok e, bu işi yaparlar.
Evet.
E, Dana, inek, koyun keserler.
Kasap.
Kasap mı?
Evet.
Bravo İlkan, tebrik ederim.
Helal lan.
Soyadınızı öyle bir anlatın ki söylemeden biz onu anlayalım.
Mevzuya gelmiş gibi bir hali yok.
Kur'an'ın ilk ayeti.
Oku.
Oku.
Oku mu?
Hayır, okur.
Abi.
O zaman olmuyor abi.
Mizaj.
Ünlü komedyen Cem,
Yılmaz.
Cem'in soyadı.
Yılmaz.
Evet.
Bize soyadınızı öyle bir anlatın ki onu söylemeden biz anlayalım.
Çelik çomak, değnek, sopa, çubuk.
Nedir efendim?
Bir milyoncu.
Anlamadım.
Soyadı
Bir milyoncu mu?
<laughs> Bir şey oluyor.
Neydi lan?
Nedir?
Sokaklarda gezenlerin ne?
Çomak.
Çomak.
Ricardo Quaresma, Cristiano Ronaldo.
Adam söyledi amına koyayım.
yedi, yedi, yedi.
Portekiz.
Anlamadım abi.
Mi?
Beşiktaş.
Beşiktaş ama değil. Onlar ne yapıyor?
Futbol.
Futbol.
Yaklaştınız. Bir de şöyle bomba var.
Top.
Ateş ediyorlar
Top.
savaşlarda.
Top atıyorlar.
Evet, yaklaştınız. Bunların çoğulu
Toplar.
Topyekün.
Topçu.
yok. Biraz değiştirin. Hayır, çok yanlış yerden girdin abla.
Topçular. Topçular.
Onu, o, o işi yapan.
Savaşçı mı?
Topçular.
Topçu. Aa!
Evet.
Efendim soyadınızı bize söylemeden anlatır mısınız?
Bildim lan.
Şükrü Avren.
<laughs> Mert. Mert temsili. Arkadaşlar ya, yaşlandırma tekniğiyle Mert Alagöz'ü bulduk.
Benim yaşlılığım.
İşte burada duruyor.
Başka bir soyadım yok. Şu Avren diyorum.
Bunu söylemeden nasıl anlatabilirsiniz?
Aa ne bileyim. Avren meyhane diye, Avren kebap işte bir şeyler olur yani bu şekilde.
Peki siz kendi soyadınızı söylemeden nasıl anlatırsınız?
Yani benim soyadım şöyle tarif edeyim. Yani paha biçilmez. Yani hiçbir eşdeğeri yok.
Elmas.
Yani önde gelmekten ziyade bir değer yansıtıyor yani diğer soyadlarından ziyade yani. Önemli.
Mücevher mi mesela?
Mücevherden ziyade hani ya nasıl desem uzaya çıkmak gibi bir şey yani.
İmkansız mı?
İmkansızın bir tıkı yani orta düzey söyleyeyim.
Ne diyor?
Zor. Ne? Zor mu?
Türk.
Çok merak ettim ya.
Anlatılmaz yaşanır hocam. Yani
Nedir soyadınız?
Önal.
Söyleyişi çok komik ama.
Ne?
Gözleri gördün mü abi? Ön al.
Baba bir dakika bekler misiniz ya?
Ön al.
Tabii.
Dolar diyen var chatta.
Üstün gel başta ol anlamında kullanılan bir ad. Allah Allah.
Evet.
Bize soyadınızı söylemeden anlatır mısınız?
Tüm kaya demek e, birlik beraberlik içerisinde
<laughs> Abi söyle diyor.
Abi soyadı söyle de açıklıyor bir de.
aile bütünlüğü içerisinde beraber yaşamak demektir.
Nedir soyadınız?
Tüm kaya.
Yedi düvele karşı gelen millet desem.
Türk.
Türk mü?
Helal lan.
Evet.
Soyadımı size söylemeden anlatamam. Soy ismim Uskuç. Zamanında soy ismi kanunu geldiğinde köyleri gezen nüfus memurları köyün insanlarına soruyor. Soy ismin ne? Orada adam, yani bizim dedelerimiz dili döndüğü şekilde bir şey açıklıyor. Atıyorum benim soy ismim de büyük bir ihtimal Özkoç'tu ama dede herhalde orada söylerken Uskuç olarak
Oha, Özkoç, Uskuç. Evet, şiveyle alakası yok.
Harbi.
Peki Uygaç ne olabilir? Kendi soyadımın da hangi yanlış söyleme sonucu Uygar olamaz.
Uygar.
Uygar
Aygaz. Aygaz.
Uygaç. Oykaç. Oykaç ne demek ki? Oykaç diye bir şey var mı? Oykaç mantıklı.
Burgaç.
Oy.
Oykaç ne demek?
Uygur Türklerinden geliyor olabilir diyen var.
Vurkaç alakasız.
On numara.
Koykaç.
Ee, Opet mi?
<laughs>
Ortaç.
Serdar.
Irkoç.
Kap <laughs> Kapkaç ne?
Tongaç. Koykaç. Vurkaç. Evet, mizaclar geliyor chat. Koçtaş.
<laughs> Bence Uygar olur. Uygur, Uygur da olabilir.
Kapkaç var.
Sizin, sizin soyadınız ne olsun?
Uygurlardan abi. Yani ben ben Uygurlardan mıyım?
Bak şimdi o anı bir yaşıyormuş gibi yapalım. Ben şimdi geldim köye. Sen dedemsin. Sizin soyadınız ne olsun?
<laughs> Zaten biz de onu bulmaya çalışıyoruz.
Söyleyeme. Bak Uygaç demeye çalışıyorum ama farklı değil.
<laughs> Ya biz tam
Aykaç. Ataç.
Aa, bu kim lan? Oğlum kendi soyadımdan farklı insanlar buldum lan.
Karaeski.
Efe soy ağacını <clears throat> keşfediyor.
Ha bak Yurdaş olabilir bak. Yurdaş dedi Bengi. Yurdaş olabilir. Soyadınız nasıl? Yurgaç derken
Abi bu soyada sahip Türklerin yaklaşık sayısı yetmiş dört.
Hayda. Yalan Efe yetmiş dört değil. iki bin beş yüz on falan.
Bu soyad Allah Allah, yetmiş dört kişide mi var gerçekten?
Uyku aç diyen var.
Uğraş, uğraş. Bak Ali dedi, Akif dedi uğraş.
<laughs> Ya Akif soy isim şey bakanı mı?
Allah Allah ya.
Akif'le de uğraştır o zaman.
Allah Allah. Garip. yetmiş dört kişi varsa gerçekten garipmiş bu arada. <laughs> yetmiş beşinci olmak isterim ben. Aga.
Kaldı.
Uy.
Uskuç olarak da yazmışlar. Dünyada da bir anlamı olmayan bir soy isme sahibim. Zaten bizi
Uskuç gerçekten sertmiş bu arada. Uygaç hadi neyse bir yere yorulabilir de Özkoç'un yanlış söylenip Uskuç oldu. <laughs>
aile dışında kullanan da yok Türkiye'de. Rica ederim.
Bize soyadınızı öyle bir anlatın ki biz anlayalım ama onu söylemeyin.
Bakır teli düşünün. Bir maske altında. Burun, burun ve çene yapısından oluşan cilt tabakasından çıkan.
Kıkırdak mı?
Sivilce.
Hayır. Tabii ki anlatayım.
Oğlum ne oluyor?
Akne.
İç hacimler, yağlı yüz hatları.
Akne, akne.
Siyah nokta.
Bir şey diyeceğim Efe.
Onlardan oluşan.
Sivilce mi?
He canım.
Soyadıma sahip Türklerin yaklaşık sayısı sekiz diyor.
sekiz mi?
Evet.
Hayda.
sekiz diyor.
Hormonal, hormonal çıkıntıdır.
Hormonal çıkıntı.
Akne.
Evet.
Kıkırdak.
Hayır. Yüksek enerjinizin vücuttan dışa aktarılması.
Söyle
Ter, ter.
Bakır teli kıvamında.
Ha, sakal.
Ya gördünüz mü? Soy ismim Sakallı.
Efendim soyadınızı bize söylemeden anlatın.
Abi sakalı da böyle anlatmazsın ya. Vallahi evirdin çevirdin olay ettin.
Yani yanlış ile e, onu ayırt
Esra, çete soyadlarına nereden bakacaklarının linkini atsana, baksınlar, merak ediyor herkes.
Tamam.
etmek lazım. Yani yanlışın zıttı olabilir.
Doğru mu?
Doğru.
Yani doğru yani doğru yok.
Dürüst. Çalışkan. Düzgün.
Ne bileyim yani.
Doğru Soyadını bize söylemeden anlat.
Aynen.
Elektrik borcu.
Ayak değil.
Bacak.
Ya ayak değil der yani. Ayak değil.
Baldır.
Yukarı taraflarda.
Karın.
Hani hep kalem tuttuğumuz şey.
Parmak.
Kalem tuttuğumuz şey.
El.
Aynen el. Deri de e, deri nasıl anlatsam, nasıl desem. Bu biraz bez bezle ilgili bir şey.
El bezi mi?
Hemen hemen. Yani B yerine başka bir harf.
El bezir.
Hani mesela meslekler olarak doktor değil, değil bir suçları yakalanan.
El pezi mi?
Polis.
Onun baş harfi B yerine.
Site mi çöktü?
Aynen amına.
Evet ya.
İnanılmaz. Çok şaşkınım hala.
Girmeyin oğlum ya.
Ya, oğlum ya. Oğlum. <laughs> Ne yaptınız lan senelerdir milletin soyadını mayadını bulduğu siteyi çökerttiniz iki dakikada amına. Ya sitenin sahibi diyordur ki ne oldu aga, ne oldu ya?
Sitenin sahibi siteye bakmıyordur bile şu an.
El. El pezi.
El pezi aynen. El pezi.
Anlatayım abi. Kral başına ne takar?
Taç.
Ee, gökte milyonlarca var.
Kaç yıldız?
Yıldız.
Birleştir.
Taç yıldız.
Evet abi.
Soyadını bize söylemeden anlat.
Akşam vakti yukarı baktığın zaman ne görüyorsun abi? Akşam değil, tam gece.
Yıldız ve ay.
Evet. Ayı at.
Yıldız.
Senin e, iki çiftin. Ya bir dakika dur, beynim <laughs> yanlış. Şimdi evlenince ne yapılır abi?
Yüzük.
Aile olur. <laughs> Küçük insanlara ne diyorsun sen?
Çocuk.
Küçük.
Birey. Fert.
Yaşı küçük insanlara.
Çocuk.
Çocuk.
Cinsiyeti.
Kız.
Diğeri.
Oğlan.
Heh, seninse ne diyorsun?
Benim oğlum.
Oğlum.
Yıldız. Birleştir.
Yıldız oğlum mu? Ha, Yıldız oğlu.
Yıldız oğlu.
Aynen.
<laughs> Yıldız oğlum.
Aynen. Nereden girdik yani?
Bir şeye şey yapmak işte. İmrenmek.
Benim annemin bir tane arkadaşı vardı. Soyadı şeydi. Haznedar oğullarından.
Vay be.
Haznedaroğulları değil. Haznedaroğullarından.
Hangi holding sahibi?
<laughs> Bilmiyorum. Ama düşünsene annemlerin şey döneminde yaşadığını. Ee, kodlamayla denemeye girdiğimiz dönemde yaşadığını.
İnanılmaz.
Aynen, imrenmek.
Nedir efendim?
Özenmek yani, özen.
Sarı mikrofon. Türkiye'nin en çok izlenen mikrofonu.